Geçenlerde internette dolaşırken karşıma Richard D. Wolff diye bir adam çıktı. Kendisi ünlü bir ekonomist. Onun videolarından bir tanesiyle karşılaşınca ne diyor acaba dinledim. İlk başlarda söyledikleri gerçekten mantıklıydı ama bilmediğim bir şey söylemiyordu. Kendisi ünlü bir ekonomist ve Amerika'nın Çin karşısında başarısızlığa doğru hızla koştuğunu anlatıyordu. Zaten geçenlerde bununla ilgili bir video yapmıştım. Hatırlarsanız Amerika'nın borçlarıyla ilgili ve bu borçlarla beraber gelen faiz yüküyle ilgili. Yine acaba dedim daha fazla öğrenebileceğim bir şey olacak mı? Bu adamı dinlemeli miyim? Neler anlatıyor diye ki dinledim. Birçok videosu karşıma çıktı. Akademik geçmişi de var kendisinin ve neler söylediğini açıkçası anlamak istedim. Hep söylüyorum, ben anlamaya çalışıyorum. Anladıkça da sizlere anlatmaya çalışıyorum. En azından anladığımı anlatmaya çalışıyorum diye. Anlatıyor, anlatıyor. Değişik yerlerde, değişik televizyonlarda, değişik toplantılarda işte neden Amerika'nın zora girdiğini, kapitalizmin nasıl bu kadar Amerika'yı yiyip bitirdiğini anlatıp anlatıp duruyor. Ama daha çok bir holigan gibi anlattığını hissettim. Yani böyle bir şeyleri çok sert, çok böyle çözümsüz gibi anlatıyordu. Daha doğru bakış açısıyla çözüm anlatmıyordu. Şimdi diyeceksiniz ki bu Kaan yine neden bahsediyor? Arkadaşlar isterseniz hemen videoya geçelim. Kafamı kurcalayan birkaç bir şey vardı. Onları araştırıyorum, anlamaya çalışıyorum. Sizlerle paylaşayım. Intro dönerken abone olmayı, yorumlarda buluşmayı, videoyu da eğer gerçekten beğenirseniz bir beğeni atmayı unutmayın lütfen. Hemen başlıyorum. Arkadaşlar hepinize tekrar merhaba. Yine farklı bir konuyla karşınıza gelmek için uğraştım. Şu an her yerde bahsedildiği gibi Amerika'da bir huzursuzluk hakim. Birçok konu var. Bunlardan bazıları Trump'ın Los Angeles'ta yaptığı gibi Chicago'ya da National Guard'la yani ulusal muhafızlarla girme isteği. En son videosunu yaptığım bu kaçak göçmenin kullandığı tırla yarattığı trafik hezeyanı, ölümler. Bunlar konuşuluyor. Ama baktığınız zaman en azından ben Amerika'ya geldiğimden beri ilk defa bu kadar çok başlı bir huzursuzluk ortamı var. İşte kimisi kaçak göçmenlerden bahsediyor, kimisi artan suç oranlarından bahsediyor, kimisi politikanın dışında ekonomik zorluklardan bahsediyor. Nereye gideceği belli değil. Bir tarafı açıyorum, otomobil sektörünün nasıl yavaşladığından bahsediyor. Bir tarafı açıyorum, Florida gibi konservatif bir eyaletin, Trumpçı bir eyaletin şerifleri çıkıyor televizyonda beyanat veriyor. Ödeneklerimizi kesiyorsunuz, biz nasıl işlevsel olarak devam edeceğiz diyor. Yani baktığınız zaman Amerika kendi içerisinde birden fazla noktada birbiriyle savaş halinde şu an. Ve dolayısıyla bunu gördüğüm zaman tecrübeli bir <laughs> Türk olarak diyorum ki yine cambaz ipte dolanıyor. Hem de bir tane değil birden fazla cambaz var. Acaba neler oluyor diye. Tabii dönüp dolaşıyorsunuz, biliyorsunuz ben her zaman aynı şeyi söylüyorum. Nereye bakarsanız bakın arkasından mutlaka ekonomi yani para çıkar.
Nerede bir sorun varsa ya da nerede haddinden fazla bir mutluluk varsa, abartılan bir mutluluk varsa ya da abartılan bir olumsuzluk silsilesi varsa orada genelde arkasından parasal problemler çıkıyor. Tabii gözünü birazcık daha geriye alıp şöyle kendini biraz daha geriye alıp uzaktan her şeye bakmaya başlayınca başka şeyler de tabii karşına çıkmaya başlıyor. Şimdi arkadaşlar, biliyorum hep aynı yerlerde insanlar dönüyor ya da ben dönüyormuşum gibi oluyor ama ben yeni şeyler öğrendikçe tabii sizlere onları da getirmeye çalışıyorum. Dışarıdan konuşanlarla ilgili baktığım zaman, konuşulanlarla ilgili baktığım zaman Amerika Çin karşısında zayıflıyor. Sonraki adımı ne olacak? Herkes bunu anlamaya çalışıyor. Sonraki adımı ne olacak? Çünkü ilk adımı biliyorsunuz tariflerle, yani gümrük vergileriyle atıp böyle bir aba altından sopa gösterdi. Ama herkesin söylediği şu var. Bu yetmez. Yani bu artık kimseye korkutacak bir şey değil diyorlar. Ben bunun böyle olduğuna inanmıyorum. Onları da konuşacağız. Sonra diyorlar ki işte e, BRICS Amerika'yı zorlamaya başladı. Çünkü katılımcıları artıyor. B R I C S'in ne olduğunu biliyorsunuzdur muhtemelen ama ben söyleyeyim. İşte Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika'nın ilk başta kurduğu bir ekonomik birlik. Yani bu Amerika'nın içerisinde olduğu G yedilerin karşısına koydular bunu. Ki işte Amerika'nın dolayısıyla doların hükmünü kaldıralım. Kendi paramızı, ticari paramızı yaratalım. Onun üstünden devam edelim diye. Ve son günlerde işin içerisine işte Suudi Arabistan da girdi. Onlar da katıldı. Hatta birçok Arap ülkesi görünen on iki bu birliğe katılmak için başvuru yaptılar. Şu an bu birliğe katılıyorlar ve dolayısıyla insanlar tabii ortadaki kişiler de bu iki tarafa bakıp konuşuyorlar. İşte bunlar eğer bu kendi para birimlerini yaratırlarsa Amerika ne olacak? Doların değeri ortadan kalkarsa ne olacak? Bu tartışmalar yeni değil arkadaşlar. Bakın I M F zaten bin dokuz yüz altmış sekiz senesinde doların yarattığı gerilimi yavaşlatmak, sakinleştirmek, işte petrol karşısında yükselip alçalması sırasında zarar gören ülkelerin, rezervlerinde dolar tutan ülkelerin bu baskı altında ezilmesini engellemek için zaten S D R diye bir ticari meta, ticari para yaratmış. Aslında bu gerçek bir kağıt para değil. I M F'e üye ülkelerin ya da kendi aralarında dolarla beraber ticaret yapan büyük ülkelerin, büyük oyuncuların ortak alışverişte kullanabileceği bir para sistemi gibi yaratmış. S D R ne? İşte Special Drawing Rights diyor. Yani özel çekme hakları diye bir şey bulmuşlar böyle. Günlük hayatta kullanan, halkın kullanabileceği bir şey değil. Kendi aralarında para transferi yaparken emanet verebilecekleri bir sistem. İşte ben sana örnek veriyorum. Milyar dolar göndereceğim ama o gelene kadar işte bununla işini gör. İşte bunu ipotek göster karşılığında mal al, ticaret yap falan gibi böyle bir materyal anladığım kadarıyla. Ben çünkü ekonomist değilim. Yani bu yeni bir şey değil. altmış sekizde bunu ortaya atıyor. altmış dokuzda da bunu sisteme geçiriyor I M F. Zamanında çok çekmiştik onlardan biliyorsunuz. Neyse, bu zaten var olan bir şey. Yani ancak burada S D R'ın bu B R I C S'ten farklı olarak, yani bu I M F'in yarattığı para biriminin bu B R I C S'in yaratmaya çalıştığı para biriminden farkı I M F'in yaptığı dolara karşı değil. Tam tersine doları üstündeki baskıyı almak için yarattığı bir geçici ipotek sistemi gibi bir şey, bir para sistemi gibi bir şey. Oysa BRICS kendi para birimini ortaya çıkartmaya çalışıyor.
Neden? O zaman diyecek ki işte biz kendi ticaretimizde bu parayı kullanalım. Böylece swaplardan kurtulalım. Swap tehlikelerinden kurtulalım. Swap da ne biliyorsunuz? Amerika istediği zaman Rusya-Ukrayna savaşında olduğu gibi bazı ülkelerin uluslararası online olarak işlem yapmasını engelliyordu. Çat diye bir koyuyordu şeyi, e, kapatmayı. Böylece o pa- bankalar kendi aralarında para transferi yapamıyorlar. Anlatabiliyor muyum? İşte bunun dışına çıkalım biz. Biz kendi aramızda en azından işte Rusya, dediğim gibi Güney Afrika, Hindistan, Brezilya, biz ticaretlerimizi kendi aramızda yapalım. Bu para birimiyle yapalım diye. Ancak tabii o zaman da söylemiştim. Hatırlarsanız o videoları seyrettiyseniz çektiğim videoları. Bu Amerika'yı sinirlendirecek bir şey. Çünkü Amerika dünya üstündeki etkisini dolar sayesinde yapıyor, koruyor. Çünkü dolar ticari para olduğu sürece Amerika istediği şekilde at koşturabiliyor bütün dünya üzerinde. Birincisi dolarla korkutuyor bütün dünyayı biliyorsun. İkincisi askeri gücüyle korkutuyor. E şimdi baktığın zaman e, BRICS bu para birimini ortaya çıkartırsa, Çin zaten büyüyen bir askeri gücü var. O zaman diyorsun ki bu Richard Wolff gerçekten haklı. Yani Çin Amerika'yı kıstırmaya başladı. Dolayısıyla ne olacak? Şimdi burada üç tane senaryo ortaya çıkıyor. Konuşmamız gereken üç tane senaryo ortaya çıkıyor. Şimdi dolar hala hazırda dünya piyasasında kullanılan para biriminin yüzde elli sekizini oluşturuyor. Yani ticaretin yüzde elli sekizinde hala ana para dolar. Hala yani kontrol onun elinde. Yalnız baktığınız zaman yıllar içerisinde bir düşüş var. yüzde elli sekize geri gerilemiş vaziyette. Daha önce seksenlerin üstünde. Ama iki binlerden itibaren Çin'in yükselmesiyle, güçlenmesiyle beraber bu oran düşüyor. Tamam mı? Şu an yüzde elli sekizler civarında. Şimdi birinci senaryo, diyelim ki ticaret parası olarak yüzde ellilere kadar düştü. Dolar düştü diyelim. Ne olur? Hala piyasası, işte tahvili, devlet güvenli, güvencesiyle verdiği kağıtlar hala güvenli liman olur. Bunda bir değişiklik olmaz. Amerikan ordusu güçlü kalmaya devam eder. Hala tüm dünyayı kontrol etmeye devam eder. Teknoloji ve finans hala Amerika'nın elinde kalır arkadaşlar. Şu an çünkü bakmayın Çin evet teknoloji konusunda ilerliyor gözüküyor ama hala baktığınız zaman yazılımda, işte çiplere verilecek iletkenlerde, değerli metallerde her ne kadar Çin şu an her yere müdahale ediyor gibi gözükse de kontrol, piyasa kontrolü hala Amerika'nın elinde. Dolayısıyla bunları korumaya devam eder. Peki yüzde ellinin altına düşerse ne olacak? Bu da ikinci senaryo. O zaman işin içerisine Euro, Yuan ve bu az önce bahsettiğim S D R yani S D R girer. I M F'in ortaya koyduğu o para birimi girer. Dolar yüzde ellinin altına düştüğü için de bu diğer para birimleriyle bu ticari hegemonyayı, bu ticari imparatorluğu paylaşmak zorunda kalır. İstediği gibi at koşturamaz ve artık tek olmadığının farkına varır. Onun üzerine bir şeyler yapmaya başlar. İşte bu noktadan itibaren de benim dünya ile ilgili korkularım artmaya başlıyor. Çünkü bu noktadan itibaren Amerika'nın öfkesi artar ve neler yapabileceğini Artık o noktadan sonra Allah bilir ki geçmişe baktığın zaman az çok anlayabilirsiniz. Üçüncü ve en zayıf senaryo, en azından yakın zaman için. Daha da aşağıya düşerse Amerika borç krizine girer. Çünkü zaten şu an o doların gücüyle borçlarını ödüyor. Bunu zaten konuşmuştuk, anlatmıştım. İçeride siyasi istikrarsızlık başlar. Kavgalar büyük. Zaten şu an bile kavgalar var biliyorsunuz, kutuplaşma var. Eğer BRICS gerçekten alternatif bir rezerv sistemi bulursa Amerika bu sefer ally'larını, yani dostlarını, onunla beraber iş yapan müttefiklerini de kaybetmeye başlar arkadaşlar. Bakın para, bunu her zaman söylüyorum. Eğer parayla ilgili bir sistem kuruyorsan, kapitalist bir sistem kuruyorsan para korkaktır ve güveni gördüğü yere kaçmak ister. Yani burada ne kadar iyi dost olduğunuz, kaç senedir, kaç yüz senedir ortak iş yaptığınızın hiçbir önemi yok. Önce herkes kendini düşünür ve kaçar. Bu noktadan itibaren baktığınız zaman ben şöyle değerlendirmiştim. Yani şöyle girişmiştim bu olaya, bu konuya. Şimdi herkesin bir doğumu, gelişmesi ve ölümü var. Aynı şekilde imparatorluklar da öyle. Doğuyor, gelişiyor, yetişkin hale geliyor ve en sonunda geriliyor ve çöküyor. Yani bu Roma İmparatorluğu için de böyleydi. Osmanlı İmparatorluğu için de bu böyleydi. Şimdi günümüze baktığınız zaman da dünyayı yönettiğini varsayarsak eğer, Amerika'yı da bir eğer imparatorluk olarak görürsek acaba bunun için de mi aynı şey söz konusu diye düşünüyorum. Şimdi videonun bu noktasına itibaren ben kendi görüşlerimi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Durum şu. Evet, Çin orada gerçekten büyüyor. Richard Wolff diyor ki Amerika'nın görmesi lazım artık. Artık bu arenadaki tek gladyatör değil. Ne yaptığının farkına varması lazım diyor. Onun lafıyla hareket ederekten şimdi açıklıyorum. Dediği doğru. Amerika bunu görmesi lazım. Çin orada çünkü büyüyor. Büyümekle de kalmıyor. Amerika'nın eski düşmanlarına, Soğuk Savaş düşmanlarına destek veriyor. Biliyorsunuz daha yeni, dün mü, ondan önceki gün mü tamam bilmiyorum. Çin başkanı Rusya'ya gitti. Anlatabiliyor muyum? Aralarına sızan bir de Hindistan var. Şimdi o Hindistan konusu birazcık farklı. Neden biliyor musunuz? Çünkü Hindistan bu gruba katılmadan önce Amerika'ya gitti, dedi ki bak bu Çin büyüyor. Sen bunu besleyip besleyip duruyorsun. Mal alıyorsun ondan devamlı. Üretimi ona yaptırıyorsun devamlı. Gel üretimi bana kaydır. Benim de insanım bol. Onlar da ucuza çalışıyor. Çin'den de ucuza çalışırız. Gel bunu yap dedi Amerika'ya. Amerika bunu kabul etmedi. İkinci bir Çin daha yaratmayacağım dedi. Dolayısıyla o şimdi istenmeyen evlat şimdi kıyın kıyın şeye kaydı. Çinlilere kaydı. Yani daha dün Çin'in arkasından iş çevirmeye çalışırken şimdi Çinlilerin yanına kaydı. Evet, şimdi bakıyoruz. Evet, Çin orada yükseliyor. Yanına güçlü ortaklar da alıyor baktığın zaman. İşte şimdi şuna bakıyoruz. Birazcık derin gelebilir size bu konular. Yani ya nereden girdin abi bu konulara diyebilirsin. Bahsettiğimiz ülkeler kimler? İşte Rusya, değil mi? Çin, burada önemlilerden bahsediyorum. Hindistan. Çin'in en büyük şeyi ne? Çok fazla insan var arkadaşlar. Ucuz iş gücü var yani. Hindistan'ın en büyük gücü ne? Çok fazla insan var, ucuz iş gücü, değil mi?
Arkadaşlar, Rusya'ya baktığınız zaman Rusya'nın aslında bu Ukrayna Savaşı'yla aslında hiçbir halt olmadığı, aynen dişleri dökülmüş bir aslan olduğu ortaya çıktı. İki haftada Kiev'e girerim, Ukrayna'yı alırım diyen Rusya kaçıncı senedeyiz? İkinci senede miyiz? Üçüncü senede miyiz? Hala cebelleşiyor. Net doğru dürüst tankı kaldı, ne başka bir şey. Dışarıya habire işte swap yapılmadı, bizim paramız gelmedi yurt dışından, paramız el kondu ama bizim ekonomimiz hala yükseliyor, hala rublemiz değerli diye haberler yaptırdı ve bazı insanlar da bu haberlere inanaraktan gerçekten böyle bak görüyor musun işte Rusya'ya bak nasıl dik durdu bilmem ne yapıyor. Arkadaşlar, Çin'den gelen haberlere gerçekten güvenebiliyor musun? Rusya'dan gelen haberlere gerçekten güvenilir mi? Bilmiyorum. Ekonomist değilim. Onu ekonomistlere bırakıyorum. Doğru da olabilir. Bir şey diyemeyeceğim. Peki Çin'e bakıyoruz ve Hindistan'a bakıyoruz. Bu ikisinin ortak özelliği ne? Bir tanesi komünizmle yönetiliyor. Değil mi? Maoculukla yönetiliyor. Diğerine bakıyorsun, bir sürü mezhep kavgasının olduğu bir ülke. Ortak özelliklerine hepsine zamanında İngilizler girmiş ve çıkarken de böyle paramparça etmiş çıkmış. Mezheplere bölmüş bilmem. Şimdi Çin bütün dünyaya ne kadar güçlendiğini falan gösteriyor. İçerideki krizlerden kimse bahsetmiyor mesela. Birçoğunuzun belki haberi yok ama Çin'de şu an bir sürü kriz var. Bir kere iflas etmiş bir inşaat sektörü var. Geçen hafta biliyorsunuz bir askeri kutlama yaptı Çin. Yeni oyuncaklarını gösterdi. Bu oyuncakları gösterirken o oyuncakların, yani uçaklar, yeni roketler gösterirken bunların devamı gelebiliyor mu? Belli değil. Çünkü yasakladığı, haberlerin yayınlanmasını istemediği bir sürü düşen uçak haberi var. Bir sürü batan gemi haberi var. Anlatabiliyor muyum? Hepsi onların bir kenara koy. Hepsinde güçlü olduğunu varsayalım. Hindistan'a bakıyoruz. Hindistan İngilizler çıktığından beri bir daha gün yüzü görmemiş. Çünkü bir araya gelemiyorlar. Eyaletlere bölünmüşler. Eyalette başka din grupları var. Ki o din gruplarından en büyüğü bir tanesi Pakistan olarak zaten Hindistan'dan ayrıldı. Geçen bu tır şoföründen bahsederken de bahsettim. Sihler var. Onlar da ayrıca ayrılmak istiyor. Bir eyaleti onlar koparıp kendi ülkelerini kurmak istiyor. Hindistan'da öyle bir durum var. Çünkü işin içerisinde hala orada İngiliz gücü var. İngilizler hiçbir zaman çekildikleri bir yerden öylece çekilmiyorlar. Bakın Afrika'da çekildikleri yerler bir daha hiçbir zaman gün yüzü görmüyor. Orta Doğu bir daha hiçbir zaman gün yüzü görmedi. Hindistan aynı şekilde, Çin aynı şekilde. Yani oradan çekilirken İngilizler mutlaka kendi kontrollerinde birilerini bırakarak çekilirler şimdiye kadar. Dolayısıyla orada onların bir araya gelmesi bir anda dağılabilirler. Geçtiğimiz videolarda bahsetmiştim size. Amerika evet düşmanlarını yaratıyor ama düşmanlarını yaratırken de kendi kontrolünde yaratıyor. Şimdi baktığın zaman Çin büyüyor büyüyor diyoruz ya. Arkadaşlar Çin son bir senede, bir buçuk senede, evet özellikle pandemi dönemi aşırı derecede büyüyor. Son bir senede ise Çin'in dolar bakımından mal varlıkları düşüşe geçiyor. Ama alacakları artıyor. Yani bu ne demek? Şu, şu demek. Rezervinde bir dolar olarak para var ki yanlış hatırlamıyorsam en son bu sene için iki bin yirmi beş için doğru hatırlamıyor olabilirim. Doğru, yani daha yeni okudum çünkü bunu. on dokuz Trilyon dolar mıydı? Evet, trilyon dolar olması lazım. Rezervinde dolar olarak para var. Ama bu daha önce çok daha fazlaymış. yirmi küsürlerde, otuzlara yakınmış hatta. yirmi küsürlerdeymiş. Şimdi on dokuzlarda düşmüş rezervindeki para. Neden? Çünkü para harcıyor şu an. İşte askeriyeye para harcıyor, oraya para yediriyor, buraya kredi çıkartıyor, kendine destek sağlamak için uğraşıyor. Ama alacakları, aradaki makas açılıyor, alacakları artıyor. Yani sizin koca bir şirketiniz var diye düşünün. Cebinizde on milyon liranız var ama piyasadan alacaklarınız yüz elli milyon lira. Örnek veriyorum. Ama çevirdiniz, bu yüz elli milyon liralık malları üretebilecek bir şirketiniz var. O yüz elli milyon lira değil hepsi. yüz milyonu geri gelmezse o şirket ne olur? Amerika'nın bana göre gücü buradan geliyor. Çünkü düşmanını bile kendi yaratıyor ve o düşmanının borcunu bile kendi parası üstünden yaratıyor. Düşmanın borcunu bile kendi parası üstünden yaratıyor. Şimdi bunu da bir kenara koyalım. Bunu da bir kenara koyalım. Hepimizin her zaman, benim çocukluğumdan beri söylenen şeydir bu. Zaman içerisinde görürsün de bunu. Amerika bir yıllık plan yapmaz, iki yıllık plan yapmaz, üç yıllık plan yapmaz, dört yıllık plan yapmaz. Hep söylenen ne? Minimum yirmi yıllık plan yapar. Bu yirmi yıllık planda Amerika, Çin'in bu yükselişini görmedi mi? Buna sizce bir hazırlık yapmamış olabilir mi? Bu kadar saf, körü körüne düz duvara doğru gidiyor olabilir mi? Bugüne kadar gitmemiş çünkü. Evet, bir sürü sallantı yaşadı Amerika kurulduğundan bu yana. Ama her birinden birilerini ezerek çıktı. Benim korkum bu zaten. Yine birilerini ezerek mi çıkacak? Yine bir dünya üstünde bir istikrarsızlık mı yaratacak? Yani ne geliyor? Önemli olan bu. Bakın, bu Amerika'yı kuranlar aptal adamlar değil. Evet, yerleşen halk belki bu kraliyetlerden, monarşiden, şundan bundan kaçan, Avrupa'da hiçbir halt olamayacağını bildiği için hayalinin peşinden Amerika'ya gelen insanlar. Oradayken çöpçüydüm, burada kral olurum diye gelen insanlar. Ama bunları buraya getirip yerleştiren ve bu sistemi kuranlar aptal değil. Ve sistemi kurarken de özellikle kapitalizmle kuruyorlar. Siz istediğinizi söyleyin. Bu benim kendi görüşüm ama nasıl yaklaşırsınız siz bilmiyorum. Kapitalizm insan doğasına en uygun ekonomi sistemi, yönetim sistemi, ticari sistemi, kapitalizm. Tam da insan doğasına uygun. Ve kapitalizmi güçlü yapan ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın, kapitalizmi güçlü yapan çok hızlı adapte olması. Rusya neden o hale geldi biliyor musunuz? İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. O kadar güçlüyken kimsenin yenemediği Almanya'yı bile dize getiren, bu durdurulamaz artık bu Almanya derken dize getiren Rusya sonradan nasıl o hale geldi? Sosyalizm yüzünden o hale geldi. Çünkü sosyalizm tutucu bir yönetim şekli. Kuralları baştan belli, uyacaksın, başka da bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Oysa kapitalizm hata yapar, adapte olur. Geri gider, ileri doğru fırlar. Her zaman adapte olur. Yani benim Amerika ile ilgili güvendiğim nokta bu. Yani bir Roma gibi, Roma İmparatorluğu gibi Langur lungur gitmez. Paldır küldür gitmez. Evet, Çin yükseliyor, güçleniyor. Hindistan orada bir kalabalık içeriyor, güçleniyor. Ama benim inanmadığım tek bir şey var. Ben görüyorsam, sen görüyorsan, bizler bunun böyle olduğunu görüyorsak, bu Amerika'yı yöneten akıl, yıllarca bu dünyayı domine etmiş bu akıl, bu gücü bir anda bırakmaz. Mutlaka planını programını yapmıştır, hazırlığını yapmıştır. Ki zaten bundan üç dört sene önce NATO'ya da biliyorsunuz yüzyılın düşmanı Rusya olmaktan çıkartılıp Çin kondu yerine. Bunları bedavaya yapma. Neyse, kafanızı ütülemek istemiyorum. Yeni bir şeyler karşıma çıkıyor diye böyle sizlerle paylaşmak istedim. Hafta sonu video koyamadım. Biraz rahatsızdım. İlaçlarım değiştirildi. O kullandığım ilaçların yan etkileri var. Onlara alışmakta birazcık şey yapıyorum. Zorluk çektim. Ondan dolayı hafta sonu kafamı kaldıracak halim yoktu. Ona yani kusura bakmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun.